Evet, İyi ki varsın tüm hızıyla devam ediyor sanatçı Çınara. Aslında kendisi şarkıcı, söz yazarı, besteci, kitap yazarı, öğrenci ve şimdi ise bir iş kadını. Sizi tanıyalım biraz.
Tabii ki.
On parmakta on marifet <laughs> maşallah.
Ya, <laughs> utandırıyorsunuz Büşra Hanım.
Estağfurullah, buyurun.
Evet, işte kendi çapında bir şeyler yapmaya çalışan, yaptığı işi de tabii ki de severek yapan bir...
Zaten çok pozitif bir enerjiniz var aslında.
Teşekkür ederim. Karşılıklı.
Sağ olun. Nasıl karar verdiniz? Yani böyle çorap söküğü gibi mi geldi? Ya da işte aslında çok güzel şarkılarınız var. Aynı zamanda bir kitap çıkarıyorsunuz.
Teşekkür ederim.
Yani bu nasıl karar verdiniz? İşte bir şarkıcının kitap çıkarması ya da işte genelde yazar mıydınız böyle şeyleri?
Şöyle söyleyeyim, aslında sanata dair her şeyi seviyorum ve nasıl desem her şeye açığım aslında. Yani öğrenmeyi açığım, her şeyi böyle her şeyi yapmak istiyorum değil de yapmak istediğim veya o yaptığım işten zevk alarak veya aşkla yaptığım işlerde işte yazmak da onun içinde, şarkı söylemek de onun içinde olsun. Hani aslında okulum <laughs> bir taraftaki hani bir tarafta aldığım eğitim çok farklı, geleceğin sağlıkçısı olarak hani birbirinden çok farklı alanlar aslında.
Evet, öğrencisiniz bir yandan. Evet. Ama çok güzel aslında. Şöyle düşünün, kitap yazdık, yeni insanlar tanıyoruz, yeni bir vizyon. İşte şarkı çıkarttık, aslında yeni insanlar ve yeni bir vizyon. Ben de bunu çok severim. Yani sürekli yenilikçi. Hani işte evet tamam, herkes bildiği işi yapsın.
Evet.
O konuda hemfikiriz ama böyle kendi hobilerimiz ya da işte sevdiğimiz şeyleri yapmak ve bunları geliştirmek de çok güzel şeyler.
Büşra Hanım, sanki ruh eşimi bulmuş gibi oldum şu an çünkü bazıları şöyle düşünüyor ya hani ya onu da mı denedin, hadi bunu da mı yaptın falan ama aslında onu söyleyenler baktığınız zaman şöyle hani oturuyorlar hani bir şey yok bana bir yerden işte evet ya şansım yok işte yok hani bir yerden gel Allah bereket <laughs> versin falan.
<laughs> Evet, oturdukları yerden konuşuyorlar. Evet. Değil mi?
Ama o oturduğun yerde olmaz ki. O yüzden deneyerek hani şöyle hayallerinin peşinden koşması gerektiğini düşünüyorum herkesin.
Evet, aynen. Kesinlikle.
Çünkü hani denemeyip olmadı demektense deneyip ha olmadıysa demek ki hani benim kısmetimde yokmuş diye o zaman keşkelerin kalmıyor. Ben de o tarz insanlardanım aslında.
Ama evet, yani şöyle de aslında Allah vermeyeceği şeyin hayalini kurdurmazmış. Bu yüzden hayallerimizin peşinden koşmak, sevdiğimiz şeyleri yapmak, bizi mutlu edecek şeyleri yapmak daha güzel diye düşünüyorum, değil mi?
Evet.
Biraz da koleksiyonunuzdan bahsedelim.
Kesinlikle.
Nasıl karar verdiniz? Neler var?
O da şöyle aslında hani uzun zamandır yapmak istediğim bir işti. Şimdi müzisyenlikten, şarkıcılıktan iş kadınına hani bayağı evet, şimdi işi yapma, yani işin içine girince insan anlıyor hani <laughs> bazı şeylerin zorluklarını.
Evet.
Tabii ki de her işte olduğu gibi bu da kolay bir şey değil ama gerçekten uzun zamandır bunu yapmak istiyordum ve hayırlısıyla böyle bir başlattım ama yani bir şaşırdığım bir nokta var. Bu kadar hızlı bir geri dönüş beklemiyordum. Hani çok şükür evet, ilk koleksiyonum satışa çıktığı günden beri bayağı güzel bir geri dönüşler alıyorum.
Talep güzel.
O yüzden de çok mutluyum.
Ama ben inceledim, güzel parçalar var. <laughs> Peki müzik nasıl gidiyor?
Buradan bir bedeninizi alabilir miyim diyormuşum.
<laughs>
<laughs>
Peki müzik nasıl gidiyor? Müzik çalışmaları?
Güzel gidiyor. Buradan sizin vesilenizle de hem duyurmuş olayım. Yakında yeni bir şarkım çıkıyor.
Oo, çok güzel.
Onun dışında aslında ben çocukluğumdan beri sanatın içindeyim. Yani şarkı söylüyorum. Bu arada ben Türkmenistanlıyım.
Evet, gördüm bana gelen yazılarda.
Evet. <laughs> Türkmenistan'da çocukluğumdan beri şarkı söylüyorum ve bu alanda da eğitimliyim.
Orada mı yaşıyordunuz? Türkmenistan'da mı yaşıyordunuz?
Tabii tabii.
Oradan buraya geldiniz zaten, evet.
Orada doğdum, büyüdüm.
Şive.
Sonra da hani profesyonel müzik kariyerimi burada Türkiye'de devam ettirme kararı aldım. Aynı zamanda eğitimim de burada devam ediyor.
Aileniz burada mı?
Yok, memleketteler.
Hı hı. Peki bu genç yaşınızda bu kadar işle uğraşmak, koşturmak zor olmuyor mu? Yorucu değil mi?
Severek yaptığım için o tatlı bir yorgunluk olarak geliyor bana.
Evet, insan sevdiği işi yaparsa ömür boyu çalışmazmış aslında.
Evet.
Değil mi? <laughs> Peki iş hayatınıza markanız ile merhaba dediniz. Bu konuda ne söylemek istiyorsunuz? Bir de buradan gençlere mesela ne önerirsiniz? Siz çok cıvıl cıvıl, böyle çok genç ve aynı zamanda da birçok işin üstesinden gelen pırıl pırıl bir hanımefendisiniz.
Çok teşekkür ederim.
Buradan ne önerirsiniz?
Şöyle aslında daha pek böyle olur.
Önce markanızdan bahsedelim.
Yani her yaşa uygun hanımefendilerin giyebileceği işte gündüzden geceye kadar her seçenekler var orada. Yani çok severek ve çok titizlikle, tabii ki de sadece benim değil tüm ekibin işi, buradan onlara da sevgilerimi, selamlarımı iletiyorum. Ve çok emek verdik.
Zaten ekip işi. Hı hı.
Evet. Gençlere de buradan <laughs> söylemek aslında daha o pozisyona geldiğimi düşünmüyorum bir şey söyleme pozisyonuna ama dediğim gibi az önce hani hayallerinin peşinden koşsunlar. Hani yapmak istediği şeyleri böyle bırak, sadece hayal olarak bırakmasınlar gerçekleştirmesi için.
Evet. Evet, bir de notlarım arasında şu var. Aslen Türkmenistanlısınız. Türkiye'de ülkemizin gururu olarak kariyerinize devam ediyorsunuz. Ve Türkmenistan'ı temsilen bir derneğin de yönetim kurulu üyesisiniz.
Ne gibi çalışmalar yapıyorsunuz?
Bizim Türkmenistan vatandaşları ile ilgili burada bulunan vatandaşlarımıza ülkem adına hani elimden gelen fazlasıyla
Öncelikle Türkmenistan'a sevgilerimizi iletelim.
tabii ki de benim hani birinci vatanım Türkmenistan'sa Türkiye'de benim ikinci vatanım. Türkiye'yi de çok seviyorum. Aslında konu açılmışken şunu da söylemek istiyorum müsaadenizle.
Tabii.
Bizim devlet başkanımız Sayın Gurbanguly Berdimuhamedov'a buradan biz gençlere her zaman destek verdiği için teşekkür etmek istiyorum. Ben de bir Türkmenistan vatandaşı olarak burada bulunan Türkmenistan vatandaşı, yani Türkmen vatandaşlarımızda derneğin vesilesiyle elimizden gelen ne varsa onu yapmaya çalışıyoruz çalışmalarımızda. Tabii o birazcık kapsamlı bir, hani detaylı biraz anlatmamız <laughs> gereken bir şey olduğu için onu inşallah bir dahaki programımızda.
Genel olarak neler yapıyorsunuz mesela? Yani bunu merak ediyoruz aslında.
Genel olarak günlük hayatımı hani nasıl geçiyor?
Yok, bu dernekle alakalı neler yapıyorsunuz? Siz de orada üyesiniz.
Yani bazı vatandaşlarımızın burada vizeyle ilgili olan sorunları olduğu zaman tabii ki o evet konsoloslukla hani yapılan bir şey ve tabii ki de hani onları her konuda işini kolaylaştırmak adına elimizden gelen ne varsa onu sağlamaya çalışıyoruz.
Destek oluyorsunuz. Evet, bir de bana kitap getirmişsiniz. Çok <laughs> teşekkür ediyorum. Bir Umut Yeter. İçeriği nedir?
Evet.
Ne anlatıyor aslında?
Sosyal psikolojik aşk romanı aslında o ve ben uzun zamandır onu daha önceden başlamıştım, yıllar öncesinden başlamıştım ama tabii ki zaman geçerek, hani zaman geçtikçe, tabii yaş da büyüdükçe o konular birazcık ilk baştaki açılan konulardan değişiyor ve biraz günlük hayattan da olan şeyler var kitabın içinde.
Evet. Peki hayalleriniz, hedefleriniz neler? Yani hepimizin bir hedefi vardır mutlaka ya da idollerimiz vardır. Sizin neler? Kimler?
Bunun programın süresi yeter mi acaba bunu anlatmaya? <laughs>
<laughs> Böyle kısacık bir dakika kadar.
Yani hayallerim nasıl desem, hani kendime
Yarın yeni bir iş olabilir belki bu. Yeni bir mesela siz işte kitap evet çıkarttınız, işte müzik yapıyorsunuz, aynı zamanda çok güzel parçalar, yeni bir marka çıkardınız. Yarın yeni bir iş olabilir mi? Yarın yeni bir yol olabilir mi?
tabii ki de olabilir. Şu anki zaten hani şimdi özel üniversite olduğu için ismini söyleyemiyorum.
Hı hı.
Eğitim aldığım okulda benim mesleğim geleceğin bir sağlıkçısı olarak hani ben çok severim. Bu da sanırım şeyden kaynaklı. Hani insanlara her zaman hani ne bileyim yardım etmeyi severim ve Meslek olarak da zaten inşallah bir geleceğin doktoru
Yani belki de bir sonraki programa sizi sağlıkçı olarak burada davet edebiliriz, değil mi?
<laughs> İnşallah olabilir. <laughs> Evet.
<laughs> Sizi tanıdığıma çok memnun oldum.
Ben de
Çok teşekkür ederim. Enerjiniz hiç bitmesin inşallah. <laughs>
İnşallah beni davet ettiğiniz için de teşekkür ederim.